Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni Brawl Pass açıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlı bir video, hemen şunları da açayım bari. Vahşi Batı mücadelesi ne veriyormuş sonunda? Tamam, yaparım bunu arkadaşlar. Bir de bakalım güç ligine. Altın bir mi? Oh, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Yağmacı Mace'nin oyuncu profili. Da ben altın birim. Zaten altın birim reis ben. Reis, ben altın birin üstündeyim zaten. Herhalde soloda da mı? Altın bir yapmam gerekiyor. Arkadaşlar, ben şu yağmacı Mace'i bir eğitim alanında deneyeyim bakayım. Çok güzel bir kostüm. Oha be. Adamlar yapmış arkadaşlar. Vallahi yapmış adamlar bildiğiniz. Arkadaşlar, şimdi bakalım başka bir şey geldi mi? Gelmemiş. Çift hesaplaşmayı alalım. Ve gördüğünüz gibi Brawl Pass. Şimdi hemen bir bakalım ödüllerine şöyle. Orada 640 falan. Gördüğünüz gibi bal gibi bir Brawl Pass. Bu ne şimdi? O güzel bir emoji veriyor. Tamam. Şimdi açalım bakalım. Hemen açalım Brawl Pass'imizi. Açtık arkadaşlar Brawl Pass'i. Şimdi of, şunu alalım. Şunu da alalım. Yavaş yavaş da Chester da geliyor. Arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi markette neyimiz var? Tabii ki de bir akrep Willow'umuz var. Arkadaşlar, ben bunun için kostüm puanını harcamayacağım. Kostüm puanlarını yağmacı Macy'ye biriktiriyorum. Akrep Willow'umuzu aldım arkadaşlar. Allah, takıldı oyun. Çöl kostümü. Bir dakika, bu neydi? O ne lan? 1250 elmas ne baba ya? Bu ne? Manyak bu Brawl Stars. Ve Akrep Willow çok karizma. Karizmanın öz evladı arkadaşlar. Ne, onunla oynayabileceğim bir şey. Savaş top. Tamam, görevimiz de var. Arkadaşlar, bu görevleri yapa yapa ben sanırım 10'a kadar getirebilirim diye düşünüyorum. Oradan 1600 mücevher. Tamam. Çok yakında arkadaşlar yağmacı Macy videosu da gelecektir diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Rodeo Hank'e arkadaşlar 200 taş vermeyi düşünmüyorum. Yani Rodeo Hank'in geleceğini biliyorum da almayı pek planlamıyorum Rodeo Hank'i. Zaten Hank'i o kadar sevmiyorum da. Yalnız çok güzel atışı. Vallahi çok güzel. Böyle övmek gibi olmasın ama çok karizma bir karakter.
Şimdi bir ultisine şöyle baktım. Oo, çok güzel. İh, anam, babam, anacım, babacım. Ah, geberdi o, geberttim onu. Arkadaşlar, okulun ilk günü nasıl geçti? Vallahi benim güzel geçti. Özlemişim arkadaşlarımı. Şimdi bir ulti amacım şu an ulti kasmak. Tamam. Tamam, geberebilirsin. Sen geber. Ama ben gebermeyeceğim. Allah, geberdim. Arkadaşlar, oradan ultiyle gol atmaya çalışacağım. Amacım o olacak. Başarabilirsem yapacağım. Arkadaşlar, şu an ben ya okula çok yakınım. Okulumun hemen yanındaki evde oturuyorum. Eş, ne yaptığını sanıyorsun dostum? Hop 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 hop. Hayır, ne yaptın? Arti, ne yapıyorsun? Geri zekalı ya. Vallahi geri zekalı Arti ya. Ben neyse bari kaybedelim de göreyim şunun kaybetme animasyonu. Böyle bir dalışımızı yapalım. Geberdi, tamam. Mortis ultin neden onu harcadın? Neden böyle bir şey yaptın Mortis? Neden takımını sattın? Çok güzel atışı ya. Arkadaşlar, en iyi 79 taşlık kostüm olmayabilir belki ama çok karizma. Çok karizma. O arkadaşlar animasyonu bile çok karizma ve kaybetme animasyonunu göreceğiz şimdi. Akrep Willow'un. Göremedik. Benim hatam. Tamamen benim hatam oldu göremememiz. Çok güzel bir kostüm. Yalan yok. Şimdi başka bakabileceğimiz bir şey var mı? Burada önceki sezonlar. 101 taşımız kaldı. Ne yapacağız bu 101 taşı? Hiçbir fikrim yok. Sonra bakacağım. Bunlar kaç gün daha burada? 10 gün daha buradasın değil mi sen? Şimdi. Çok kısa bir hesap yapacağım. Böyle yapsak. Arkadaşlar, galiba aşağı yukarı 10 gün sonra ben bu Spike'ın şeyini alabileceğim. Bu pardon, bu teklif değil. Bu 9600 altınlık şeyi alabileceğim. Arkadaşlar. O zaman biraz pardon arkadaşlar, birazdan orada yan hesaba da geçeceğim. Yan hesaptan da Brawl Pass'i açabilirim. Hesapladım. Onun videosunu atmayı düşünmüyorum. Zaten gördünüz. O yüzden onu hiç bulaşmayı düşünmüyorum. O zaman hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.